Bugün sizlere nokta dedektörün üretmiş olduğu yeni nesil Simplex Lite modelinin kısaca tanıtımını yapacağız. Simplex Lite modelinin diğer modellerden farkı yirmi dört santimlik bir başlıkla verilmesi. Yani bu cihazımızın başlığı yirmi dört santim çapında. Cihazımızı açmak için açma kapama düğmesine basılı tutuyoruz. Ve cihazımız açılıyor. <clears throat> Kısaca düğmeleri ilk başta göstermek istiyorum. Açma kapama düğmesi ve ayar menüsüne giriş düğmesi, pinpoint düğmesi ve geriye çıkış düğmesi, zemin ayarı düğmesi, onay ve red düğmesi, sağ sol yönlendirme tuşları, yukarı aşağı yönlendirme tuşları ve azaltma ve arttırma tuşları, yani eksiltme ve arttırma tuşları olarak da kullanılabiliyor. Cihazımızda dört farklı arama modu bulunuyor. Birincisi arazi modu, ikincisi park modu, üçüncüsü sahil modu, dördüncüsü all metal modu. Sol tarafta görmüş olduğunuz ikon cihazınızın derinlik hassasiyetini gösteren, rakamlarını gösteren ikon. Artı tuşuyla otuza kadar arttırabiliyorsunuz. Eksi tuşuyla istediğiniz seviyede hassasiyetinizi ayarlayabiliyorsunuz. Hemen sağ tarafta gösterilen ikon ise e, tespit edilen hedefin derinliği ile alakalıdır. İkonlar aşağıya doğru çıktıkça hedefiniz derinde, ikonlar yukarıya doğru çıktıkça hedefiniz yüzeye yakın bir hal alıyor. Burada görmüş olduğunuz batarya durumunuzu gösteren pil işaretidir. Hemen yan tarafında bulunan işaret ise arama yaptığınız topraktaki mineral oranını gösterecek bir ikondur arkadaşlar. Kısaca menülerinden bahsedecek olursak ayar menüsüne girmek için düğmeye bir defa basıyoruz. Karşımıza ses menüsü geliyor. Artı tuşuyla arttırıp eksi tuşuyla ses menüsünü istediğiniz seviyeye ayarlayabiliyorsunuz. Bir yan menüye geçtiğimiz zaman Notch Filter dediğimiz, yani I D'sel eleme bölümüne giriyoruz. Hangi I D arasındaki rakamları elemek isterseniz, mesela ben yirmi beş ile otuz arasındaki I D rakamlarını elemek istiyorum. yirmi beşe gelip onay tuşuna bastığım zaman burada ikonum çıkmaya başlıyor. Artı tuşuna basıp otuza kadar yine onay ve red tuşunu onaylayarak yirmi beş ile otuz arasındaki rakamları otomatik olarak kapatmış olabiliyorum. Yine bunu iptal etmek için red tuşuna basarak ve eksi butonuyla üzerine gelerek her bastığımda otomatik olarak I D skalam kapanıyor ya da I D skalam açılabiliyor. Yani istediğim I D rakamlarını kendim ayarlayabiliyorum. Yan tarafta değersizi görsün ya da görmesin menümüz bulunuyor. Eksi butonuna bastığımız zaman skalamız otomatik olarak açılıyor. Yani değersiz türü metalleri görüyor. Artı butonuna bastığımız zaman skalamız otomatik olarak kapanıyor ve değersiz türü metalleri görmeden arama yapabiliyoruz.
Zemin dengeleyici menümüz bir yanımızdaki menümüz. Bu arama yaparken topraktan almış olduğunuz e, parazitleri ya da havadan gelen parazitleri engelleyebiliyorsunuz. Cihazınız çok parazitle çalışıyorsa artı butonuyla bu zemin dengeleyiciyi ona kadar yükselterek herhangi bir rakamda e, cihazınızın almış olduğu paraziti azaltabiliyorsunuz ya da tamamen yok edebiliyorsunuz. Eksi butonuyla da yine aynı şekilde parazitlenme durumunu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Yanımızdaki menü frekans menüsüdür. Fabrika ayarı olarak F iki'de geliyor. Yan yana çalışan cihazlarda ya da frekansı birbirine yakın çalışan cihazlarda arama yaparken parazitlenme olabilir. Artı eksi butonuyla buradaki frekansı değiştirerek otomatik olarak diğer cihazlardan etkilenmemesini ya da frekansın değiştirilmesini sağlayabiliyoruz. Buradaki menümüz All Metal menüsüdür. All Metal menümüz şey, e, Threshold menümüzdür. Threshold menümüzü sadece All Metal bölümünde kullanabiliyoruz. Çünkü All Metal'da arkadan sürekli olarak bir eşik sesi geliyor. Diğer modlarda bunu kullanamıyoruz. Şu an arazi modunda olduğumuzdan dolayı bu modumuzu otomatik olarak cihazımız geçiyor. Üstte bir menümüz daha açılıyor. Üstteki menüye girmek için onay tuşuna basıyoruz. Titreşim menümüz artı ile aktif hale getiriyoruz. Eksiyle kapatabiliyoruz. Ekran ışığı menümüz. Ekran ışığı menümüzde bu kutucuklar tamamen koyuysa herhangi bir hedef algılamasanız da ya da herhangi bir tuşa basmasanız da ekranı sürekli olarak ışık açık bir vaziyette kalıyor. Şöyle pardon. Fakat bunu eksi butonuyla şu şekilde yarı saydam hale getirdiğimiz zaman, örnek veriyorum, herhangi bir tuşa basmadığınız zaman ya da herhangi bir metal hedefi tespit etmediğiniz zaman cihazınız otomatik olarak ekran ışığını kapatıyor. Şimdi birazdan kapatacak. Menüden çıkacak ve ekranı kapatacak. Herhangi bir hedef algıladığı zaman ya da herhangi bir tuşa bastığınız zaman otomatik olarak ekran ışığınız aktif hale gelecek. Ben bunu görmeniz için tamamen aktif hale getiriyorum. L E D'imiz var. Arka tarafta bir L E D'imiz var. Artı butonuna bastığımız zaman L E D'imiz aktif hale geliyor. Eksi butonuyla L E D'imizi kapatıyoruz. Ve en son menümüzde fabrika ayarlarına dönüş menüsü. Artı ya da eksi butonuna bastığımız zaman üç defa bu bip sesini duyuyorsunuz. Cihazınız otomatik olarak fabrika ayarlarına geri dönüyor. Şuradan hemen net görebilmeniz için fabrika ayarlarına döndü. Fabrika ayarlarından ışık bölümüne geliyorum. Işığımı aktif hale getiriyorum ki tamamen rahat bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk menümüzden, ilk modumuzdan başlıyoruz. Bu ilk modumuz neydi arkadaşlar? Arazi modu. Gösterebilmek açısından şuradan demirimi açık hale getiriyorum size. Bakın şu an açık konuma getirdim. Arkadaşlar arazi modunda ne yapıyoruz cihazımız? Ee, sıfır ile on dört arasındaki rakamlara değersiz olarak algılıyor. Yani değersiz tür metallerimize sıfır ile on dört arasında bir rakam veriyor.
on beş ile doksan dokuz arasında vermiş olduğu rakamlar değerli tür, yani altın, bakır, bronz, gümüş tarzı metallerdir. Mesela şu an altın vermiş olduğu I D rakamı farklı. Bronz vermiş olduğu I D rakamı farklı. Gümüş vermiş olduğu I D rakamı farklı. Yani arazi modunda iki sesli ayrım yapıyor. Değersiz metale farklı bir ses veriyor. Altın, bakır, pirinç, bronz, gümüş gibi değerli metallere farklı bir ses veriyor. Fakat I D rakamıyla kendi içinde de ayrım yapabiliyor. Bir yan menümüz park modumuz arkadaşlar. Park modumuzda bu sefer farklı bir e, ayrıma giriyoruz. sıfır ile on dört arasındaki değersiz türü metallerdir. Yani demir türü metallere sıfır ile on dört arası bir rakam veriyor. Altın ve altın türü metallere on beş ile kırk bir arası bir rakam veriyor ve farklı bir ses veriyor. kırk iki ile doksan dokuz arasındaki verdiği I D rakamlar bakır, pirinç, bronz, gümüş olabilir ve yine farklı bir ses tonuyla size uyarı verir. Mesela bu bakır, bu gümüş, farklı bir tonda uyarı veriyor. Hemen bir yan menümüze, modumuza geçiyoruz. Sahil modu dediğimiz mod arkadaşlar. Burada on beş şey sıfır ile on beş arasındaki vermiş olduğu rakamlar değersizdir. Fakat sahil modunda otomatik olarak değersiz kapalı konuma geliyor. Yani değersizi görmüyor cihazımız. Altın türü metallere farklı bir I D ile, bakır, pirinç, bronz, gümüş türü metallere farklı bir I D ile ayrım yapıyor. Burada sesli ayrım yok. I D'sel olarak, rakamsal olarak bir ayrım bulunuyor. En son menümüzde threshold, şey, e, all metal menümüz. Burada şu menüyü göstermek istiyorum. Threshold'umuz vardı. Eksi butonuyla sesi kesebiliyoruz. Yani threshold'u kapatabiliyoruz. Artı butonuyla threshold'u arttırabiliyoruz. Arzunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Fabrikasyon ayarı sıfırda bulunuyor. Sıfıra geçelim şu şekilde. Burada e, nasıl bir ayrım yapıyor arkadaşlar? Daha doğrusu ayrım demeyeyim. Yani ses sürekli olarak aynı kalıyor. Değersiz metalimiz yine sıfır ile on dört arası. Altın, bakır, pirinç, bronz, gümüş tarzı değerli metallerimizde on beş ile doksan dokuz arasında bir rakam veriyor arkadaşlar. Ses aynı, I D'sel olarak ayrım yaptırabiliyorsunuz cihazınıza.
Şimdi bir de zemin ayarını göstermek istiyorum arkadaşlar. Cihazımızda zemin ayarı nasıl yapılıyor? Sol alttaki düğmeye basılı tuttuğunuz zaman burada otomatik zemin ayarına geçiyor. Yani yere pompalayarak otomatik olarak zemin ayarı yapıyorsunuz. Eğer manuel olarak zemin ayarı yapmak istiyorsanız bir defa bu düğmeye basıyorsunuz. Artı eksi butonuyla manuel olarak zemin ayarını yapıp cihazınızı aramaya başlayabiliyorsunuz. Buradan geriye çıkış yapıyorsunuz. Şurada da pinpoint özelliği var. Pinpoint dediğimiz basılı tuttuğunuz zaman cihazımız hedefe odaklanma yapıyor. Hedefin merkez noktasına geldiği zaman en yüksek sesi vermiş oluyor. Arkadaşlar kısaca Simplex Lite modelinin tanıtımını yaptık sizlere. İlerleyen zamanlarda da arazide canlı performansını inşallah göstereceğiz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.